Herkese merhabalar. Kamuya Haber Platformu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan Çağlar Özkan. Bugün sizlere kamu çalışanlarının 14 Ağustos 2024 tarihinde alacağı maaş ödemelerinden kadro kadro bahsedeceğim. Buna bahsetmeden önce YouTube kanalıma abone olmayı ve beni sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Her videoda olduğu gibi bu videoda da bir ön bilgi bölümümüz var. Bilindiği üzere kamu işçilerinin maaşları yevmiye usulü hesaplanıyor ve 15 Temmuz 14 Ağustos 2024 tarihleri arasında, yani bu ayki ödemede 31 günlük bir yevmiye ödemesi yapılacaktır. 1 Temmuz 2024 tarihinde zam dönemi 1 Temmuz olanlar için biliyorsunuz tüm kamu işçileri %24,73 oranında zam aldı. Aynı zamanda kamuda çalışmayıp normal özel sektörde çalışan emekliler de yine aynı oranda zam almış oldu. Tabi bu ücretlerin hepsine hizmet zammı hariç, kamu çerçeve protokolü gereği hizmet zammı hariç tüm kalemlere %24,73 oranında zam 1 Temmuz itibariyle gelmiştir. Tabii ki Temmuz ayında zam alanlar için konuşuyorum. Yine Gençlik Spor Bakanlığı'nda yol ücreti 30 günün üzerinde izin ya da rapor alınmadığında yol ücreti tam ödeniyor arkadaşlar. Sosyal yardım ücreti yine 30 günün üzerinde sadece rapor alınmadığında tam ödenir. Yani eğer 30 günden fazla rapor aldıysanız sosyal yardım ücretinizde kesinti olacaktır. Ama 30 günün altında üzerinde izin de kullansanız yine sosyal yardım tam yatması gerekir. İş primi ve yemek ücreti bilindiği gibi işe gidilen gün sayısı kadar ödeniyor. Yani örneğin haftada 5 gün çalışıyorsunuz. Cumartesi, pazar günü çalışmıyorsanız o gün için iş primi ve yemek ücreti alamazsınız. Yani bu ay biz 22 gün üzerinden hesapladık. Tabi 21 olan, 23 olan veya daha fazla çalışan, mesai yapanlar tablodaki yemek rakamlarını da üzerine ekleme yapabilir. Yapmış olduğumuz hesaplamalara fazla mesai, hafta tatili, bayram tatili, engellilik indirimi, BES kesintisi gibi ekstra durumları dahil etmedik. Bunlara zaten tablonun altında ulaşabilirsiniz. Tüm hesaplamalarımız %27 gelir vergisi dilimine göre yapılmıştır. Kamu çalışanları, kamu işçilerinin çoğu halihazırda %27 vergi dilimine girmiş bulunmakta. Ve tablolarımız bilgilendirme amaçlıdır. Kanalımızın haricinde yayınlanması durumunda da YouTube kuralları gereği telif ihlali bildirimde bulunacağımı saygıyla hatırlatırım. Evet değerli dostlar, şimdi hızlıca hemen videomuzun ana başlığına geçelim. Özel güvenlik görevlisinin 8 saat çalışanları, 12 değil 8 saat çalışanları için tablo ekrana geldi. Görüyorsunuz 15 ayrı kalem var. Yevmiyeler, yol yardımı, yemek, sosyal yardım ve vergi indirimleriyle birlikte dahil ettiğimizde özel güvenlik görevlisi 8 saat çalışan büyük şehirde 39.164, diğer şehirlerde 38.222 TL'dir değerli dostlar. Hızlıca özel güvenlik görevlisinin bu sefer 12 saat çalışanına geçiyorum. Bilindiği gibi 12 saat çalışanda çift yemek ücreti var. Tabloda 10 nolu bölümde görüyorsunuz çift yemek ücreti. Tabii 12 saat çalışanlar için ben 15 günlük bir çalışma belirledim. 16 olan olabilir. 16 olursa bir çift yemek daha ödenir. Bir gün daha iş primi ödenir. Tabii aşağı yukarı değişir. Hizmet zammı da bir yıl olarak belirledim. Brüt 15 TL, net 9 TL civarında.
Tabii burada hizmet süreniz daha fazlaysa, eğer taşerondan kadroya geçmediyseniz, tabii ki taşerondan kadroya geçenlerin hizmet süresi belli zaten 6 yıl. Diğerleri için de burada 10 senedir çalışıyorsanız 10'la çarpacaksınız buradaki rakamı. Tablodan altında ekleyebilirsiniz. 12 saat güvenlik görevlisi büyük şehirde 40.621, diğer şehirlerde 39.679. Tabi aradaki fark da yol parasından kaynaklanıyor. Buna mesai dahil değildir. Bayram çalışması, fazla çalışma varsa mavi bölümde 14 ve 15. sırada belirttim. Net olarak buradaki rakam üzerine bunları ekleyebilirsiniz. Yine hızlıca devam ediyorum. Teknik personel, bakım onarımcılar, antrenörler ve gençlik liderlerinin tablosu da geliyor. Onlarda da yine %6 iş primiyle birlikte 22 günlük bir çalışmayı baz aldığımızda 704 TL'de sendikal aidatı düşüyoruz ve 38.893 lira büyükşehir, 37.951 TL'de diğer şehirlerde bir ücret söz konusu. Tabi bayram çalışması, fazla çalışmalar dahil değil, engellilik indirimi dahil değil. Bunu da tekrar tekrar hatırlatmakta fayda var. Temizlik personellerinin de tablosunu ekrana getiriyoruz. Tabii ki temizlik personelinin bir farkı var. İş primini %5 olarak alıyor. Diğer kadrolar %6 olarak alıyor. Arada bir 150-200 liralık belki bir fark oluşuyor. O da işe gelinen gün sayısıyla doğru orantılı. Yine yevmiyeler, yol yemek, sosyal yardım hepsini eklediğimizde 38.707 büyük şehirde, 37.765 diğer şehirlerde. Tabii değerli dostlar, buradaki olay işe gittiğiniz gün sayısı kadar ödeme alıyorsunuz. Yani yemek ücreti, iş primi sizin işe gittiğiniz gün kadar ödeniyor. Şimdi siz izin aldıysanız, 10-15 gün izinliyseniz, raporluysanız veya ücretsiz izniniz varsa ki zaten farklı kesintilerde oluyor. Dolayısıyla buradaki rakam düşecektir ama onun haricinde 22 gün çalışan bir personellerin alacağı ücret yani maaş budur. Bu zamlı maaştır ve bundan sonra yıl sonuna kadar aşağı yukarı böyle gidilecek gibi görünüyor. Tabi arada ikramiyeler falan var ama yine de bu şekilde gidileceğini bizler de düşünüyoruz değerli dostlar. Son olarak havuz operatörü, can kurtaran ve yüzme antrenörleri, bilindiği gibi onlar, evet tabloda ekrana geldi. Onlar bilindiği gibi yoğurt yardım ücreti de alıyorlar ekstradan. Tabii ki yoğurt yardımı da yine işe gidilen gün sayısı kadar ödendiği için o da 22 gün üzerinden hesapladık. Onlar da büyük şehirde 39.482, diğer şehirlerde de 38.540 TL olarak hesapladık. Dediğim burada engellilik indirimi, fazla çalışma, bayram çalışması yok. Varsa bayram çalışmanız aşağıda 1689,96 TL daha ekliyorsunuz değerli dostlar. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Batuhan Çağlar Özkan. Kamuya Haber Platformu'nun sosyal medya hesabını ve kendi kişisel sosyal medya hesaplarımı takip etmenizi dilerim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.